Evet, ben lazım değil.
Arkadaşlar bugün onları trollüyorum. Bugün ödeşme günü lan, ödeşme ödeşme. Troll yapacağım hepinize.
Gerçek tavşan keser.
Bandajlarını kaçırdım. Hepsi şu an bende. Nerede olduklarını bile bilmediklerine eminim. Bandajlar sonra.
Kaçma kurt, kaçma kurt, sen amına kaçma yani.
Şuradaki ne mi? Ha.
Ateşi 5. seviye yapmaktan iyi ettik.
Bandajlar hepsi burada. Şimdi onları fark ettiklerinde kim bilir ne olacak?
Rüzgar nerede var?
Ne bileyim ben artık neredeyse nerede. Hiç dinlemiyor bile o bırtlatmaz onu.
Vallahi beni duymuyor. Discord'dan konuşuyoruz.
Bak bak bende güçlü el feneri var.
Salaklar yayında olduğumu da bilmiyorlar.
Çok iyi.
Nasıl çıktı bilmiyorum.
Sabaha kadar bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Medkitler nerede?
Hadi ma görün.
Rüzgar yeter.
Buradan yok bu kızan aptal, bu kızan neyse. Bu kızan da gerçekten bir akıl hastalığı var.
Evet işte.
Rüzgar yeter. Baynanma.
Kardeşim troll günü
Çalmış bir şeyi
Bak
bugün.
götüne soksun.
inancı bir şey olmamış. Galiba babam nerede değil.
Götüne bir tarafına soksun Allah'ın belası.
Ay.
Galiba babam nerede oldu?
Sen grubun sensin. Atsana şunu gruptan da baynanmasın.
Tete buldum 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 buldum.
Orada mı?
Eti gel. Getireceğim.
Dur.
Bıktım ben. Ben bu kızandan bıktım. Ben bu kızan bir kere tam niye update alacağım, niye bir şeye alacağım. Gitsin o kız arkadaşının serverına gitsin. Beto Balta de kız arkadaşı. Kim beğenecekse. Allah bilir.
Salak. Bunun var ne? Dur. Bugün tek tek bütün medkitleri harcayacağım sonra oyunu.
Komik değilsin diyorum. Kızana komik değilsin diyoruz. Devam et o.
Aptal çünkü.
Nasıl iş baba?
Pederast.
Öyle sanırsınız. Yayını bile görmediler salaklar.
Dört kişinin arasında La Grande çalan kazanının aynısı bu.
Şimdi yemekleri gereği.
Hatırlıyor musun? O kazanı ne komikti.
Daha beteri.
Tamam hazır. Oha bizde ne kadar demir var bak.
Anlaşma kabul edecekler mi?
Devam etsin. Tamam devam etsin.
59 tane demir.
Yatak yapalım bence.
Şimdi bakın, eğer durmamı istiyorsanız size bir şey söyleyeceğim sadece. Kabul.
Durmayacağım, durmayacağım, durmayacağım. İster istediğin kadar haritamı ben durmayacağım. Çünkü sen suçlusun. Duydun mu beni?
Kardeşim, mal ben o anlamda mı dedim? Ben diyorum ben duracağım eğer kabul ederseniz bir şeyi.
Ne?
Ne?
Haritam ne?
İzin veriyor musun? Ne olduğunu söylemeyeceğim. İzin verirsen duracağım. Ve ne olduğunu da söyleyeceğim.
Aha. Yok ya. Bokumu yesin.
İlk
Devam et, devam et, devam et.
Oyunla alakalı bir şey değil Semo.
Kendisinin başkan olmasını isteyecek.
Hayır, başkan alakalı da değil. O saçmalıkları ben hiç kimseden istemem.
Gelsenize ayıyordum ben yardım et size.
Yok ya ben bu kızanı kabul etmeyeceğim. Basıp gitsin. Bokumu versin öyle bokumu.
Dur. Dur. İlk ne istiyorsun? Hem oradan da kendini bir şey zanma. Ben de oraya çıkabilirim.
Ben de öyle isteyebilirim.
Sana ne be ya?
Ben de öyle isteyebilirim.
Ya Dukan ne istiyorsun?
Birinci kabul edin, sonra anlatırım ne olduğunu.
Hayır.
Ya bana bokumu yersin lan.
Ben hayır. Anlatmazsan hiç kabul etmeyeceğiz ona göre.
Ya siz istediniz o zaman, artık yaparım o zaman. Paylaşıyorum, haberiniz olsun.
Neyi?
Troll videosunu.
Paylaşma ben sokarım troll videosuna rezil olacaksın en çok ne yapacaksın?
Ha? Hem bari anlayacaklar nasıl bayın kızan olduğunu. Böyle troll mü olur?
Hı.
Biz sen böyle troll mü yaptık? Hiç.
Boş ver vallahi o sadece insanları kullanır. Biz onun sadece hayallerini gerçekleştirdik kaç kere.
Vay vay
Ha,
Maymun.
vay.
bir kere biz hayallerimizi gerçekleştirmek istedik.
Yaparsa yapsın.
Ya, şu olana bak.
Vay vay. Arkadaşlar.
Allah'ım.
Bırak şerefsizin teki o bırak.
Eğer istiyorsanız bakın.
O resmen
Bu video 10 abone gelirse değil 10 like gelirse Abdullah'ın ev adresini size ifşalayacağım.
şu anda bilmiyorum kayıtta mı ama insanlar duyururlar ki bu çocuğu izlemesin onların. Çünkü çocuk sadece oyunları biliyor.
Abdullah'ın ev adresini size ifşalayacağım.
Özel okuldaki hayatını görürlerse akılları çıkacak.
Salak.
Bu çocuk böyle mi dedi?
Şu seni bozdu. Oyuna okulu karıştırıyor zekasız. Kendisi normalde bunlar diyor. Biz karıştırdığımızda hemen başka bir yere sardırır. Biz sardırmayınca o gene karıştırıyor işte. Bunların hepsinin ev adresini ifşa edebilirim şu anda ama bunu yaparsam sonra ben suçlu çıkarım yine. Ben suçlu çıkarım işte. Ne yapacağım biliyor musun? Bunların her şeyini bitireceğim şimdi. Her şeylerini çalacağım. En son bunları bir de yem edeceğim. Medkitlerini çalacağım. Son bunları yem edeceğim. Şeyler geldiğinde, siktiğim şeyler geldiğinde bunları yem edeceğim. Aynı zamanda öldüreceğim.
Tavşan ayağının amına. Geyik umarım açtır. Açsa zaten oyun bitti şimdiden. Ateşi söndürmeden ben bir yere gitmeyelim. Odunların hepsini de çalacağım. Envanterim boş oğlum. Odunların hepsini. Aa, bu gece. Kürkleri, ormandaki her şeyi, her bir bok. Şimdi bunların hepsini ne craftlayacağım biliyor musun? Hepsiyle bunu craftlıyorum. Hepsini bitirdim. Bir dakika, şimdi bunların hepsini buraya bırakmam lazım. Tamam, şimdi oldu. Ha, bir dakika dur, tabancamı bırakmışım. <laughs> Arkadaşlar, daha fazla aboneyi siktir et. Ama eğer bunları trollememi isterseniz tabii ki yaparım. Şimdi bu kapanları da onların tam tuzağın şeyin önüne, kampın önüne ateşleyeceğim. Ne yapıyor lan bu? Yemeklerini de çalacağım birazdan. Onları beklemediği zaman yapacağım her şeyi. Her şeyi beklemedikleri zaman yapacağım. Bir ateşe at, ateşe at lan zekasızlar. Ateşi de atmamışlar. Ha, ateş sönsün gerçi ya, ateş sönsün aynen. Ateş sönsün anasını. Ateş sönsün vallahi bunlar bitti. Ay 3 koltuk yaptı. Vay şerefsizler. Ben şimdi bunlardan bunu almaz mı? Onlar beklesinler. Bu da ilk parça, daha ilk parça. Bu da ilk parça kardeşim, ilk parça. Onlar da bile onlar da görmedi. Bütün şeyler nereye kaybolduğunu da bilmiyorlar. Sanki sanırlar. Yani arkadaşlar bakın. Sizin arkadaşlarınız böyle mi? Böyle arkadaşlarınız varsa direkt vazgeçin. Onlar diyor ben sizi şey yaparım, ben sizin en iyi arkadaşım. Ben de öyle derim ama hiç kimseye bu hayatta güvenmeyin. Bana bile, ailenize bile. Oh, bunları ben bir trolleyeyim abi. Bunlar yola çıksınlar. Ben başlıyorum. Saldırıya uğrayacaklar medkitlerin hepsini. 3 2 1. Hepsini şimdi alayım. Hadi bakayım çocuklarım. Hadi bakayım çocuklarım. Hi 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 hi. Hadi bakayım çocuklarım. Ben ölmeyeceğim ama. Ben ölmeyeceğim. Siz öleceksiniz. Hadi bakayım. Bu da ilk plan. Bu da ilk plan. Bu da ilk plan. Bu daha ilk plan. Bu daha ilk plan. Sen bu. Bu daha ilk plan.
Bu daha başlangıç. Ne çocuklarım ben. Bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç aga. Bu daha başlangıç. Ve yakalanayım da. Heh, bu daha başlangıç. Haritanın ta en sonuna götüreceğim bunların hepsini şimdi. Haritanın ta en sonuna götüreceğim ben bunların hepsini. Bir madenin içine saklayacağım. Rastgele bulduğum bir yerin içine. Ya da orada direkt oyundan çıkarım. Burayı hatırlayamazlar. Nerede bulsalar bile bulamazlar. Bulsalar bile burasını nerede olduğunu hiçbir şekilde anlayamazlar. Oyundan ayrıl. Hadi bakayım. Bu da onlara ders olsun. Tabii.
Ay gibi horluyor.
Birisi çoktan evvelsi sonuncu bu. Ha çoktan evvelsi birisi.
Ay gibi horluyor şeylerin önünde.
Tamam biz.
Öğretmenin önünde ayı gibi horluyor.
Bak.
Aynen ama. Tamam neyse. Yayın böyle gitti. Yayın. Aa, belim belim. Aa belim. Vallahi bak. Beni ikinci lider ilan etmesine rağmen liderlik umurumda değil. Benim umurumda olan şey özgürlük. Mesaj istekleri. Bir selam dostum, benim bir YouTube kanalım. Vay şerefsiz. Bedava Roblox, bedava Roblox kazan. Ya bedava Roblox kazan diyor. Beni dolandırın sonra.
Horlayan öğretmenin önünde piç.
Hı hı. Allah artık canım da sıkıldı. Arkadaşlar bu yayın bu kadar sürsün. Öbür yayında neler yaşanacak, neler duracak bilmem ama her şey umarım düzelmez. Ki artık zaten canım da sıkıldı. Ya uyuyorum ya da bilmem ne yaparım. Hadi Allah'a emanet.